Arkadaşlar bir cuma gününden herkese merhabalar yeni video ile. Bir önceki videomu yarın yayınlamayı düşünüyorum inşallah. Bugün günlerden cuma ve şu an akşam saat altı suları ve birkaç haftadır ertelediğim şeyi videoda sizinle beraber yapmak istedim. Yüzümüzü usturayla alıp TikTok'ta falan mutlaka görmüşsünüzdür, böyle tertemiz oluyor. Usturayla alıp kaş usturasıyla alacağım, var evde. Kaş usturasıyla alıp üzerine lazer yapacağız. Evde lazerim var benim zaten. Bir önceki videolarımı kaldırmamış olsaydım <laughs> görebilirdiniz ama onları kaldırdım maalesef. Evde lazerim var. Kaş usturasıyla yüzümüzü aldıktan sonra lazer uygulaması yapacağız. Bir de tırnaklarım uzadı <laughs> Allah'ım. Onları keseceğim. Birazcık bakımsız kaldım bu aralar, işlerin yoğunluğundan dolayı gerçekten. Şimdi bugün bakımlarımızı yapacağız. Yarın merkeze gideceğim. Bir merkeze gitmem gerekiyor. Yani yarın da beraber olacağız. Şimdi hemen bir tırnaklarımı keseyim ve diğer işlerimize geçelim. Kesme işlemimiz tamam. Bir törpüleyelim hemen. Bu da bitti. Arkadaşlar ben şimdi düzeneyi hazırladım buraya yüzümüzü almak için. Şu ıslak mendili şuraya koydum şöyle. Çünkü bunda <laughs> alacağız yüzümüzü ve işte tüyler buraya dökülsün diye. Şimdi TikTok'ta gördüğüm kadarıyla yüzlerine bir adet serum kullanıyorlar. Yani elimde böyle bir serum var. <laughs> Bilmiyorum. Elimde olan bu serumu kullanacağım yüzüme. Sonra bir adet kaş usturası, pamuk, işte birazcık bir cımbız, ip, daha sonra kaş makası ve bir adet de tarak. Bunlar da kaşımız için gerekli olan şeyler. Yani yüz karışık işte toplu bir bakım yapacağız. Şimdi arkadaşlar açı olarak ve tip olarak birazcık kötü yerde olabilirsiniz ama şimdi amaç zaten şöyle bir kısmını deneyeceğim, göstereceğim videoda hani nasıl olacağını. Daha sonra diğer gerisini rahat bir şekilde videoyu kapatıp yaparım diye düşünüyorum. Şimdi serumumu aldım ve güzelce ne yedireyim bu tarafıma. Gözlüğümü de çıkarsam iyi olacak galiba. <laughs> Bu usturalamak böyle hani yüzü bayağı pürüzsüz ve şey yapıyor böyle hani arındırıyor resmen böyle kirlerinden. O yüzden bir denemek istedim aslında. Zamanın behrinde bir denemiştim tekrar. O zamanlar YouTube falan çekmiyordum tabi. İyi olmuştu. Şimdi tekrar bir deneyelim dedim. O sırada kaşımızın ortasına bir bakalım.
Buradan arkadaşım Aslı'ya selam olsun. Bana Amerika'dan <laughs> cımbız seti getirmişti. Acayip bir cımbızmış yani. Gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşım buradan sana. <laughs> Müthiş bir cımbızmış yani. Cayır cayır alıyor arkadaşlar. Cayır cayır alıyor hem de. Ay banyodan kardeşimin sesi geldi. Düştü zannettim. O da tam düşmek üzereymiş. Kaymış saftirik ya. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz işlemimize. Kaş usturamızı aldım ve başlıyorum. Ama sanki yani yüzümde çok fazla tüy olmadığı için böyle. Şimdi benim için önemli olan kısım lazer yaptıktan sonra ne kadar sürede tüylerin geleceği, hani bununla ne kadar sürede geleceği. İple aldığımda gayet uzun bir sürede, e, uzuyor. O yüzden bununla ne kadar sürede gelecek merak ediyorum yani. Şimdi ben tamamlayayım. Diğer tarafımı da yapayım. Sizi tekrar açacağım. Az önce yüzümü alma işlemlerini bitirdim. Ama usturayla biraz hüsran oldu sonuç. Neden? Çünkü benimki birazcık körelmiş galiba. O yüzden güzel alamadım ve iple geçtim üzerinden daha sonra. O şekilde daha iyi oldu. Yani ben zaten hep iple alıyorum yüzümü. Ondan sonra da lazer geçiyorum üzerinden. Biraz lazer makinem hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar benim lazer makinem Braun'un Silk Expert Pro beş olanı. Ben bunu geçen sene almıştım ve çok da güzel bir yatırım yapmışım kendime. O zamanlar üç bin lira civarı bir şeye almıştım. Ve şu an yani bayağı uçmuş hani fiyatlar. Başlığı şu şekilde. Bir böyle geniş olan başlığı var. Bir de daha böyle bunun dar halini düşünün. O da özel bölge ya da işte daha böyle yüz bölgesi için falan kullanmak için, hani daha böyle dar bölgelerde kullanmak istediğinizde kullanabileceğiniz bir başlığı mevcut. Burada hassaslık ayarı var. üç adet hassaslık ayarı var zaten. Genelde ben üçüncü kademede hani kullanıyorum. Ben alıştığım için artık hani bana çok fazla işlemiyor yani. Uzun da bir kablosu mevcut. Dediğim gibi bunu alalı, kullanalı bir seneye geçti ve çok çok güzel sonuçlar elde ettim ben bununla. Şu anda koltuk altımda neredeyse e, hiç çıkmıyor. Böyle tüy şeklinde çıkıyor yani çıkanlarda ve yüzümde de yine aynı şekilde çok cansız bir şekilde çıkıyor ve çok uzun süre arayla çıkıyor.
Ve bacağım neredeyse bitti. Yine bacağımda da çok böyle şey bölgelerde çıkıyor çıksa bile ve çok uzun böyle arayla yine çıkıyor hani o da ve bacağım neredeyse bitti diyebilirim size. Yani bu lazer makinesi kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan biri olabilir. Şimdi bunu kutusuyla beraber <laughs> saklıyorum ben hala zaten, çantasıyla beraber falan. Yani çantasıyla aslında direkt saklayabilirim de kutusunu da atmadım, ne bileyim <laughs> böyle duruyor yani. Şimdi içinde diğer bir adet başlığı şöyle küçük, diğerine göre dediğim gibi. İçinde bir adet de jilet var şöyle, işte lazer yapmadan önce hani bir kısaltmak gerekiyor o bölgeyi. O da onun için var. Bu şekilde yani çok çok memnunum ben lazerimden. Şimdi sizinle beraber bir deneyelim. Şöyle şurasına basarak açıyorum. Şu şekilde. Böyle bir ilk açışta değişik bir ses çıkartıyor ama sonradan düzeliyor. Yapmak istediğim bölgeye koyuyorum. Yanında beyaz ışık yanıyor. Yani bu okey, yapabilirsin anlamına geliyor. Şu şekilde. Şöyle kırmızı olunca da ben bu bölgeyi görmüyorum. Tekrar dene anlamına geliyor. Evet, hemen beş dakikada da yüzümüzü lazerledik ve işimizi bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi bir bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok kolay oluyor. İşte bir yere gitmenize gerek kalmıyor. Evde kendiniz istediğiniz zaman lazerinizi yapabiliyorsunuz. Yani benim bir sene içerisinde çok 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 fazla gözle görülür etkisi oldu dediğim gibi. Yani bacağımda neredeyse yok denecek kadar az yerlerde çıkıyor sadece. Çoğu yeri bitti tamamen. Maşallah diyelim yani. E çok böyle bölge bölge küçük küçük yerlerde çıkıyor ufak ufak. Onlar da olsun ya, o kadar olsun yani, hani ona da okeyiz bence. Yarın sabah, bu arada sabah değil daha doğrusu öğlen bir iki gibi merkeze gel dedi Hacı Bey. E, o yüzden yarın beraber merkeze gideceğiz. Size de oraları bir göstermiş olurum. Şimdi yarın paylaşacağım videonun son düzenlemelerini yapmam gerekiyor. Bir çay alıp hemen masamızın başına geçiyoruz. Evet, minik bir çikolata aldım, çayımı aldım ve başlıyoruz son düzenlemeleri yapmaya. Şimdi videonun renderını alıyorum arkadaşlar. yedi dakika kalmış. Şu an saat sıfır sıfır on yedi. Şu kılıfımı taktım. Nasıl olmuş? Daha doğrusu kardeşim geldi taktı, ortalığı karıştırdı. Ben dedi siyah kullanacağım dedi. Ben dedi bunu kullanacağım dedi falan dedim. Hayır, kullanmayacaksın. Şimdi sigara kullandığı için kılıflar <laughs> sararıyor. Yiğit'in eline hangi kılıfı verirsem vereyim, e, o kılıf bana sarı sararmış bir şekilde geliyor arkadaşlar. O yüzden dedim ki Yiğit, Allah aşkına alma benim kılıflarımı lütfen dedim, yani rica ediyorum. Birazcık e, tartıştık, dövüştük, kavga ettik falan ama hallettik. <laughs> Vermedim, almadı. <laughs> Ondan sonra atar yaparak çekti ve gitti. Bu arada benim de bir itirafta bulunmam gerekirse ben de sigara kullanıyordum ve bıraktım. Çok şükür. Yani gerçekten çok şükür. Çünkü ciddi manada hem sağlığa hem maddi olarak da çok büyük zarara uğratıyor insanı. Ben bu ne zamandı ya? Bir zam geldi. Dedim ki yok, böyle olmayacak bu iş. Hem cebime zarar hem sağlığıma zarar, bırakmaya çalışayım. Tabii ilk başlarda bıraktım den- denemiyor. Yine böyle arada tek tük içmeye devam ediyor insan. Hani canı çekiyor böyle sinirlenince falan. Ama ondan sonra böyle artık şu anda ne canım istiyor ne böyle alayım içeyim diyorum. Yok yani hani şu anda tamamen hani çıktı hayatımdan diyebilirim. Yani bırakmak isteyen herkese Allah yardım etsin. Çünkü bazıları bayağı tiryaki. Hani benim gerçekten çok şükür bırakmam kolay oldu. Bazısında bu çok zor olabiliyor biliyorum. O yüzden Allah kolaylık versin bırakmak isteyen herkese. Hadi şimdi gelin gece rutinimizi yapalım. Yani arkadaşlar gece rutini dediğimiz işte bir serum, bir gece kremi, bir göz kremi, bu kadar bitti yani. Şimdi bu arada ben şu B Beauty'nin bilmiyorum e, gratisten almıştım. Hyaluronik asit benim cildime bayağı bir e, iyi gelen serumlar arasında bir bunu deneyim demiştim. Bu da güzel, böyle cildi aydınlatıyor. Zaten hyaluronik asit hani o konuda başarılı. Cildi aydınlatıyor ve böyle sıkı bir görünüm sağlıyor aslında. Normalde The Ordinary'nin serumunu kullanıyordum. Bittikten sonra serum fiyatına bir baktım. Uçmuş. Dedim ki olamaz. <laughs> Ve o fiyatı veremem dedim ve almadım. Bir süre bekledim. Bir süre Sinoz'un serumunu aldım. Onu kullandım. Hatta hala var.
Hala var ama ya şu dibindekileri alamıyorum arkadaşlar. Dibindeki serumu nasıl alacağım? Dibinde var çünkü. Yani bunu nasıl alabilirim bilmiyorum. Kullanamıyorum o yüzden. Eğer önerileriniz varsa açığım. Önerebilirseniz süper olur yani gerçekten. Ve göz kremimizi uygulayalım. Böyle insan bir böyle bu bakımları yapınca kendini böyle bir hafiflemiş, böyle yüklerinden arınmış hissediyor. Güzel bir uyku çekiyorsun ondan sonra mis gibi oluyor vallahi hayat. Başka ne olacak? İşte hayatta ufak mutluluklar arkadaşlar ya, bizim de mutluluk kaynaklarımız bunlar. Ne olsun? Evet. Bakımımız tamamlanmıştır arkadaşlar. Şimdi yatışa hazır ve nazırız. Bunun da zaten elli saniyesi kalmış. Hemen YouTube'a yüklenmeye koyacağım. Arkadaşlar günaydın herkese. Şu an saat on yirmi üç ve ben bugün on iki yirmi dörtteki otobüse binmeyi planlıyorum. Otobüse gideceğim. Biliyorsunuz merkeze gitmem gerekiyor bugün bir. Şimdi dün geceden ben zaten videomu yüklemiştim ama gizli olarak yüklemiştim ve bugün de, e, yani az önce hemen bir kapak fotoğrafı hazırlayıp videoyu herkese açık hale getirdim. Normalde videolarımı hep cumartesi günleri falan atmak, atmak istiyorum. Ama pazara yetişiyor sürekli yoğunluğumdan dolayı. Ya bundan sonra cumartesi günleri atmaya çalışacağım. Sanki cumartesi günü daha fazla izleniyor gibime geliyor. O yüzden bir deneme yanılma ile bunu çözeceğiz inşallah.
Arkadaşlar şimdi kol çantamı da hazır ettim. Cüzdan, kolonya. Şu baş ağrısı için bir taş mentollü. Onu koydum. Ne olacağı belli olmaz. <laughs> Her daim çantamda taşıyorum. Şurada <laughs> fotoğrafım var. Ego kartım var. Yani otobüs kartım var. Buna da para yükleyeceğim birazdan. Bu da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben de yüzüme bir kil maskesi yapmıştım. Onu çıkaracağım. Şöyle geçenlerde makyaj temizleme pamuğu almıştım. Böyle kil maskesini falan çıkartırken yüzümüze maske yaptığımızda falan böyle su kullanımını azaltmak adına, tasarruf etmek adına bayağı iyi oluyor. Hani güzel de işlev görüyor. Pamuklu bir şey sonuçta. Suyla ıslatıyorsunuz onu hemen ve daha sonra az bir suyla çıkartmış oluyorsunuz yüzünüzdeki her şeyi. Hani makyaj temizlerken de kullanabilirsiniz. Bir kere öyle kullandım. O da güzel iş görür yani. Bugünkü kombinimizi şu şekilde yapmayı planlıyorum. Gömlek üstüne süveter ve kot pantolon giymiyorum uzun zamandır. Kot pantolon giyeceğim. Üstüne de şu günlük şalımı takacağım valla. Pek de yani başka da bir şeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben üzerimi giyindim ve başörtümü yapmadan, şalımı yapmadan önce bir yüzüme krem, işte kapatıcı vesaire onlardan süreceğim. Şimdi güneş kremi sürelim. Sinoz'un şu güneş kremini kullanıyorum. Bunun altına eğer bir serum uygularsam topaklanma yapıyor bu arada. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden serum kullanmıyorum. Direkt güneş kremini kullanıyorum. Hızlıca bir göz kremi. Saat de şu an <laughs> on iki geçiyor bu arada. Ne kadar erken kalkarsam kalkayım hep bir geç kalış hikayesi yaşıyorum her evden çıkışımda. Neden böyle oluyor? Hiçbir fikrim yok ama. Evet arkadaşlar ben şimdi hazırlandım. Bugün merkeze gideceğim ya ilk defa kendimi beğenememe krizine girdim şu anda. Bilmiyorum oldu mu olmadı mı ama <laughs> giyindik bakalım çıkacağız. Geç de kalmak istemiyorum. Şu an saat on iki on altı. yirmi dört geçe otobüs duraktan çıkıyor. Ona yetişmem lazım. Şöyle yakından da böyle oğlum şu yakalar şöyle çıkmasaydı iyiydi de. Neyse yani. Bu şekilde çıkıyoruz şimdi. Evet. Çıktık arkadaşlar, yüklendim. Bir şey unutmadım inşallah. Kalemim, defterim, bilgisayarım, hard diskim. Onlar varsa cüzdanım bir de tabii ki okeydir. Arkadaşlar kar soğuğu mevcut havada. Ankara şu anda bir kar soğuğu yemiş. Zaten Çamlıdere'ye falan yağmış. Buraya da yakındır yani. Bu arada kendimi bir tuhaf hissettim. <laughs> Bayağı bir zamandır arabasız bu yokuştan inmiyordum.
O yüzden ve otobüse de bayağıdır binmiyorum bu arada. O yüzden bir tuhaf hissettim kendimi. Arkadaşlar ben şimdi merkezdeyim. Yukarısını çok fazla gösteremedim. Kalabalıktı biraz çünkü. E, biz kafede toplantı yaptık biraz. Ondan sonra işimiz bitti. Şimdi merkeze geldim. Biraz işlerim var. Şöyle odadayım bir tane. Şimdi birazcık işlerim var. Onları halledeceğim. Sonra eve geçeceğim. Şimdi ben böyle bir tane odanın içerisindeyim. Yani burası çalışma odası değil. Normalde de boş odalardan bir tanesi. Böyle bir makine var. Ne makinesi bilmiyorum. Ha, lazer makinesiymiş. <laughs> Şurada gözüküyor. Yeni galiba bu. Burada da bir adet ben. Şimdi burası böyle koridor. Alt taraf burası merkezin. Burası kaş odası, microblading falan. Bu taraflar işte cilt bakımı odalarına gidiyor. Buradan da yukarı doğru çıkılıyor. Merkezin girişine doğru. Öyle şimdi işlerimi hallettim. Çıkacağım birazdan. Arkadaşlar yüzüme nur indi şuradan. Ben eve geldim arkadaşlar. En son sizi nerede bıraktım hatırlamıyorum ama biraz erken çıktım. Oradan trafiğe kalmayayım dedim ama yine kalabalığa kaldım. Bayağı kalabalıktı bugün cumartesi olduğu için. Kül kedisi kıvamına döndüm tekrardan <laughs> eve gelince. Yemek yedim. Öğlenki yediğimle duruyordum. Bayağı acıkmıştım. Hemen yemek yedim. Gelir gelmez zaten tekrar bilgisayarın başına geçtim. Halletmem gereken işler vardı. Şimdi birazcık şu dağınık olan üstlerimi toparlayacağım. Ve tekrardan bilgisayarımızın başına geçeceğiz. Çünkü bir önceki videoda bahsettiğim toplantı yaptığımız markaya, markanın çalışmalarına başlayacağım. Hatta ve hatta şu anda bilmeyenleriniz için bir açıklama getireyim. Yani bilmemeniz normal. İlk defa geliyorsanız kanalıma ve videoma. Bir önceki videolarımda kaldırdığım için eski videolarımı açık haldeyken ki olan videolarımı da kaldırdığım için şu anda bir fikir sahibi değilsiniz tabii ki. Bir önceki videoda bahsetmiştim şu anda tam zamanlı olarak bir işte çalıştığımı, grafik tasarımcı olarak. Onun haricinde freelance olarak aldığım işlerde mevcut. Onun haricinde bir markamız var. İki arkadaşımla beraber kurmuş olduğumuz, Hollanda'da kurmuş olduğumuz bir markamız var. Hatta bir önceki videoda yine tekrardan bahsetmiştim. İş Instagram hesabımı takip edebilirsiniz diye. Yine tekrardan şöyle şuraya yazayım. İş Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Bu markamızın ismi Nixon Design.
Bu iki arkadaşım Hollanda'da, anlaşıldığı üzere ben buradayım. Onlar oradan bana iş paslıyorlar. İşte bir şekilde döndürüyoruz kurduğumuz markamızı. Instagram'da paylaşımlar yapıyoruz vesaire vesaire. Oradan bana iş gönderiyor arkadaşlarım. İş paslıyorlar. Logo dizaynlar, işte broşürler, kartvizitler gibi gibi aslında çeşitli alanlarda, çeşitli farklı farklı sektörlerde de çalışmalar yapma fırsatı buldum onlar sayesinde aslında. Çok teşekkür ediyorum buradan onlara. İzliyorlar mı bilmiyorum. O şekilde yani hangi işleri yaptığımı görmek isterseniz de Behance hesabımı takip edebilirsiniz. Oradan da böyle yaptığım işlerimi paylaşıyorum. Mutlaka takip edin. Hatta ve hatta sizin yoksa ve bir grafik tasarımcıysanız mutlaka tabii ki Behance hesabınızın olması gerekiyor. Buradan da bunu söyleyeyim dedim.